Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sözenler semaverin nasıl yakıldığını göstereceğiz. Semaverimizin e, aldığı su miktarı dört buçuk litre ve yakılışı çok kolay arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Öncelikle semaverin suyunu dolduruyoruz. Tabii ki başlangıçta çabuk kaynayıp demlemek için suyunu az doldurabilirsiniz. İsteğe göre, isterseniz de hepsini de doldurabilirsiniz. Suyu doldurduktan sonra semaverimizi, biliyorsunuz sözenler semaver üstten atılarak yakılıyor arkadaşlar. Diğer klasik semaverler gibi bu şekilde alttan e, közün, odunun atılıp yakılarak yapılması işlemiyle olmuyor. Bu şekilde yukarıdan ince tahtalar atıyorum arkadaşlar. Başlangıçta rahat tutuşması için. İsterseniz elinizde kömür varsa kömür de atabilirsiniz direkt. Hiç tahtaya ihtiyaç duymadan, çünkü bu semaver çok rahat bir şekilde tutuşuyor arkadaşlar. Ne kadar kolay tutuştuğunu da göstereceğim zaten birazdan. Altını açıyoruz. Ben buraya genelde ceviz kabuğu ya da kozalak atıyorum. Ve atmadan önce de üstüne attıktan sonra da sıkabilirsiniz. Bu şekilde iki üç tane küçük kozalak atıyorum ve ceviz kabuğu atıyorum. Bunların üstüne de bu e, pikniklerde kullanılan e, üstünde reşo yakıtı yazıyor. Bu jelden üstüne sıkıyoruz. Daha sonra bacasını takıyoruz arkadaşlar. Yakma işlemine başlamadan önce. Bacasını takın, yoksa iyi çekmez. Jöleyi sıktıktan sonra direkt yakıyorum ve bu şekilde tutuştu. Siz tabii ki göremiyorsunuz tutuştuğunu ama e, şu anda jöle yanıyor arkadaşlar. O yandıkça üstündeki ızgaradan içine attığımız tahtalar da tutuşmaya başlayacak. Yavaş yavaş zaten alev almaya başladı. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, jöleyi tutuşturduktan sonra aşağı yukarı bir otuz kırk saniye sonra bu şekilde yanmaya başladı. Bu kadar basit semaver yakmak. Bu şekilde çok kolay, çok rahat bir e, yakma şekli var bu sözenler semaverin. Alacak olan arkadaşlara da tavsiye ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın.